Evet, takımlardaki transfer gelişmelerini paylaştık değerli izleyenler. Şimdi bir Skype bağlantısı yapalım Salim Manav'la, transfer gündemini bir de onunla değerlendirelim. Salim günaydın, hoş geldin yayınımıza, iyi haftalar diliyorum.
Günaydın, hoş buldum Ezgi. İyi yayınlar diliyorum, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Şimdi transfer gündemini konuşacağız dedik. Galatasaray'la istersen başlayalım. Özellikle İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamalarından sonra sağ bek transferinde rota nereye çevrilecek? Gündemde kimler var? Bunlar merak konusu. Senin istihbaratlarınla başlayalım.
Evet, öncelikle Galatasaray'da sağ bek hedefi ilk tercih Doué'ydi. Rennes'de forma giyen Doué için Galatasaray altı milyon euro bonservis artı iki milyon euro bonuslar karşılığında anlaşmaya varmıştı. Fakat son anda çıkan aksilikler nedeniyle dün zaten İbrahim Bey de ifade etti. Son anda bu transfer imza aşamasında ıslak imzalar atılacakken gerçekleşmedi. Galatasaray'ın şu anki hedefi Kopenhag'da forma giyen Jelert. Bunun altını çizelim. Zaten daha önce de gündeme gelmişti. Hatta Galatasaray Doué ve Jelert transferini aynı anda yürütüyordu. Kopenhag kulübünün yapmış olduğu bir açıklama vardı. Görüşmelere başlandığı şeklinde. Hatta ilk kez Kopenhag kulübünden yapılan açıklamayla futbol severler bu transfer girişimini öğrenmişti. Galatasaray'ın şu anki hedefi Jelert, yirmi bir yaşındaki e, bek oyuncusu Galatasaray'a gelmek istiyor. Herhangi bir problem yok. Kopenhag'la yapılan görüşmeler de Doué operasyonuyla birlikte yürütülürken Doué'den olumlu sonuç gelince askıya alınmıştı bu transfer gelişmesi. Ben şu anda elde ettiğim bilgiler, benim şu anda elde ettiğim bilgiler Galatasaray'ın hedefi Kopenhag'da forma giyen Jelert, gerekli girişimler yapılacak, tekrardan girişim başlayacak. Bunu ifade edebilirim. Özellikle de bonservis konusunda en önemli nokta, geçtiğimiz günlerde transfer raporunda da söylemiştim Ezgi. En önemli nokta bonservis bedeli kadar taksitlendirme planı, ödeme planı. Bunun da altını çizelim. Çünkü zaman zaman bu planlar doğrultusunda planlar örtüşmüyor olabiliyor. Kulüpler bu noktada anlaşamıyor olabiliyor. Planlama çok çok önemli. Ben bu transferi yakın görüyorum. Tabii bu bir süreç. Doué transferinde de kulüpler anlaştı demiştik. Her şey tamamdı. İmza aşamasında çıkan aksilik sebebiyle olmadı. Şu an Galatasaray'ın hedefi Jelert, bunu söyleyebilirim.
Peki Galatasaray'ın gündeminde başka hangi e, haberlerden bahsedebiliriz? Sadece gelecek oyuncular değil, e, kiralık gönderilecek oyuncular, keza e, gündemde başka genç oyuncular var mı? Onlarla ilgili de bazen e, haberler görüyoruz. Senin e, Galatasaray'la ilgili paylaşabileceğin başka hangi bilgiler var?
Evet.
Galatasaray'da Jankat Yılmaz sözleşmesi iki bin yirmi yedi Haziran iki bin yirmi yediye kadar uzatıldı. Adanaspor'a kiralandı. Kazımcan Karataş'a gelen teklifler var. Özellikle de e, bugün basında yer aldı. Sparta Prag iddiası var Kazımcan Karataş için. Ross da Sparta Prag, Sparta Prag kulübüne kiralanmıştı. Ben de bu haberi teyit ettikten sonra paylaşacağım. Dış basında çıkan haber bu şekildeydi Kazımcan'la ilgili. Onun dışında kontrol ettiğimde kadroda düş-, düşünülmeyen isimler var. Halil Dervişoğlu kadroda düşünülmüyor. Duba kadroda düşünülmüyor. Oliveira Tete gelen tekliflere bu noktada Galatasaray açık bu oyuncularla ilgili. Ben dış transferden ziyade az önce de altını çizdiğim gibi iç transferde de gelişme ola-, olmasını bekliyorum. Çünkü e, hali hazırda bir kural var. Bu kurala göre yabancı oyunculardan bazılarından çıkmanız gerekiyor. Finansal fair play ve kural doğrultusunda. Tete ve e, Oliveira satışına izin verildi. Bunu söyleyelim. Tete e, özellikle de bazı transferlerde kiralık olarak gönderilmesi de gündemde Tete'nin. Bunu söyleyebilirim Ezgi.
Peki Fenerbahçe ile devam edelim istersen. En-Nesyri transferi uzun süredir konuştuğumuz bir transferdi ve e, orada da bir anlaşmadan bahsediyoruz.
Evet.
Detaylarını senden dinleyelim ve onun dışında Sarı Lacivertlilerin gündemiyle ilgili de neler paylaşacağını merak ediyorum.
Evet, En-Nesyri Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ve yönetimin birinci tercihiydi. Önceki gün Fenerbahçe bu transferde mutlu sona ulaştı. Hem faslı golcüyle hem de kulübü Sevilla ile anlaştı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. En-Nesyri önemli bir oyuncu. Özellikle de bu ilk İspanya dışına çıkış deneyimi. Bunun altını çizelim. Malaga'da gösterdiği performansla Sevilla'ya transfer olmuştu. Sevilla'da da özellikle son birkaç sezonu baz aldığımızda harika işler çıkardı. Oyuncuyla ilgili şunu söyleyebilirim. E, Haldun abi de bahsetti ilk bölümde dinle, izleme ve dinleme fırsatı buldum. Sıçrama yeteneği çok yüksek bir oyuncu. Hem ceza sahası içinde ayak vuruşları hem de kafa vuruşları etkili. Bu noktada e, ligimize uygun bir golcü. Bunu söyleyebilirim. Ligimizde fark yaratacağını düşünüyorum. Önemli bir isim olacağını düşünüyorum. E, Fenerbahçe dışında En-Nesyri transferinde rakipler fazlaydı. Suudi Arabistan'dan önemli ekipler vardı En-Nesyri isteyen. Bunun dışında Roma, İtalyan e, devi Roma masada talipti. Bence En-Nesyri'nin Fenerbahçe'ye gelmesindeki en önemli etken ödenen bonservis miktarından ziyade Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'de teknik direktör olması. Jose Mourinho'nun oyuncuyla yapmış olduğu görüntülü görüşme, gerek görüntülü gerek sesli görüşmeler, telefon görüşmeleri etkili oldu. Jose Mourinho bu transferde kilit bir rol oynadı. Bunu belirtebilirim.
Peki Fenerbahçe'de başka e, hangi e, takviyeler veya gönderilecek oyuncularla ilgili neler yaşanıyor istersen bundan da bahsedelim. Zira az önce UEFA kadrosunu paylaşmıştık, son dakika bilgisi olarak kadroda yer almayan isimler var.
Evet.
E, onun dışında gönderilmesi gündemde olan senin e, kulağına gelen başka isimler var mı?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yiğit Efe Demir geçtiğimiz yıl Gençler Birliği'ndeydi. Gençler Birliği'nde kiralık olarak forma giymişti. İyi bir sezon çıkardı. Stoper pozisyonunda oynuyor. Fatih Karagümrük Kulübü'ne kiralandı. Fatih Karagümrük cephesiyle görüştüğümde bu haberi doğruladılar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Oyuncu Fatih Karagümrük'te kiralık olarak forma giyecek. Geçtiğimiz yıl performansını beğenmiştim. Ben de göz attım. UEFA kadrosu açıklandı Fenerbahçe'nin. Benim için sürpriz olan Levent Mercan'ın kadroda olmaması, Ryan Kent'in kadroda olmasıydı. Zaten diğer isimler üç aşağı beş yukarı belliydi Ezgi. Emre Mor yok, Luan Peres yok. Bunun dışında Umut Nayir yok. Ee, bu oyuncular zaten kadroda düşünülmeyen oyuncular. Samet Akaydın'ın olmamasıyla ilgili altını çizelim. Samet Akaydın bilindiği üzere milli takımımızın Hollanda ile oynadığı maçta bir sakatlık problemi yaşamıştı. Hatta o dönemde anlatmıştık. E, adalesinde küçük bir yırtık vardı. Samet Akaydın sakatlık sürecini tamamen atlattı. Takımla birlikte çalışmalara başladı. Samet'e gelen teklifler var ancak Jose Mourinho ile yapmış olduğu ilk görüşme olumlu geçti. Samet'in olmaması tamamıyla bu noktada yaşadığı sakatlık, milli takımdan yorgun dönmesi ve antrenmanları kaçırmasıyla ilgili. Diğer tercihlerim ben kadro mühendisliği anlamında belirleyici olduğunu düşünüyorum. Zaten Umut Nayir, Luan Peres, Emre Mor izin verilen isimler. Bu oyuncular çeşitli kulüplerle görüşmeler yapıyor. Ryan Kent'in olmasına şaşırdım. Ryan Kent'le ilgili şunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz yılda hatırlanacağı üzere Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirilen kadroda yoktu ikinci yarıda. Fakat UEFA Avrupa Ligi'ne bildirilen kadroda vardı. Ryan Kent'le ilgili de transfer gelişmesi bekliyorum ancak Ryan Kent ayrılmak istemiyor Ezgi. Geçtiğimiz yılda çok önemli kulüplerden teklifler geldi. Fakat ayrılmak istemedi. Transfer gelişmeleri an be an gelişiyor. Oyuncular teknik direktörlerle görüşmeler yapıyor, yöneticilerle görüşmeler yapıyor. Ryan Kent'ten özellikle de Rangers performansını düşündüğümüzde ülkemiz için, Fenerbahçe için uygun olduğunu söylemiştik. Fakat ilk yılında çok fazla bir performans ortaya koyamadı. Bakalım bu işler Jose Mourinho'nun gelişiyle birlikte değişecek mi? Eyüpspor'un bir teklifi oldu kendisine. Fakat bu teklifi kabul etmedi. Bunu belirtelim. Bu noktada Ryan Kent konusunda olumlu ve olumsuz gelişmelerin olacağını düşünüyorum. Şu an için işler olumlu yönde ilerliyor onun adına. UEFA kadrosunda olması bence olumlu bir etki.
Peki Beşiktaş'tan hangi bilgileri paylaşacaksın? Beşiktaş'a geçelim.
Emirhan Topçu gündemde. Emirhan Topçu için Çaykur Rizespor'la bir temas var ancak bu temaslar sözlü, e, iletişim yoluyla gerçekleşiyor. Resmi bir süreç değil. E, Emirhan Topçu ile ilgileniyor Beşiktaş Kulübü. Para artı miktar iki oyuncu talep ed-, e, e, teklif edilmiş. Ben bu iki oyuncuyu öğrendim Ezgi, onun altını çizeyim. Hasic ve Hasic'le birlikte Tayfur Bingöl. Fakat ben burada şunu düşünüyorum. Amir Hadziahmetovic şu anda Beşiktaş'ta forma giyiyor. İlhan Hoca'nın çok beğendiği bir isim. Hatta İlhan Hoca Konyaspor'da görev alırken birçok kez e, Amir Hadziahmetovic ile ilgili olumlu yönde bilgilerini paylaşmıştı. Ben bu noktada bu transfer gelişmesinde eğer Beşiktaş bu süreci olumlu yönetirse Rizespor'un talebinin Amir Hadziahmetovic olacağını düşünüyorum. Bir virgül koyup oyuncuya İspanya'dan da teklif var. Resmi teklif İspanya'dan Las Palmas ve Getafe kulübünden. Las Palmas yetkilileri Çaykur Rizespor'un Slovenya kampına gitti. Orada bir görüşme gerçekleştirdi. Las Palmas da ciddi şekilde oyuncuyla ilgileniyor. Hatta ligin ikinci yarısında oynanan Beşiktaş Çaykur Rizespor maçını hatırlarsın. Beşiktaş Çaykur Rizespor maçında Emirhan Topçu'yu izlemeye geldi Las Palmas yetkilileri. Hatta o gün Emirhan Topçu da bir gol atmıştı. Ben bu transferde iki güçlü aday olarak Getafe dışında Beşiktaş ve Las Palmas'ı görüyorum. Tabii burada Beşiktaş'ın vereceği oyuncular, vereceği oyuncularla birlikte oradaki bonservis miktarı belirleyici olacaktır Ezgi.
Son olarak Salim, e, kısaca e, rica edeceğim. E, Sakaryaspor'da Suat Kaya dönemi neden başlamadan bitti?
Tabii.
Gündemde e, hangi teknik direktörler var? Çok hızlıca bunu da konuşalım istersen.
Evet, Suat Kaya dönemi başlamadan bitti. Ankaragücü'ndeki Kemal Özdeş dönemi gibi fikir ayrılığı diyebiliriz. Yollar ayrıldı Suat Hoca'yla. En güçlü aday Hakan Keleş. Bunun altını çizelim ve bir futbol severlere müjde verelim Ezgi kapatmadan. on dört artı on dört oluyor yabancı kuralı. Bunu belirtelim. Çeşitli kriterler getirilecek. on dört artı on dört olacak yabancı kuralı. Futbol severlerin bence beklediği güzel bir gelişmeydi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Peki Salim Manav, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Bir kez daha güzel bir hafta diliyorum.
Rica ederim, iyi yayınlar, kolaylıklar dilerim.
Teşekkürler. Evet, devam ediyoruz değerli izleyenler, dış basına geçiyoruz.